Biliyorsunuz ki geçmişten bugüne kadar dünya üzerinde birçok seyyah dolaşmış ve bize geçmiş günlerden birçok hikaye bırakmıştır. Bunlar kimi zaman gezdikleri coğrafyanın, bölgelerin coğrafi özelliklerini, kimi zaman siyasi meselelerini, kimi zaman da bugün konu edineceğimiz üzere tuhaf hikayelerini aktarmaya çalışmışlardır. Her seyyah kafasına esip seyahat edeceğim diye gittiği coğrafyalara git gitmez aslında. Onlar ya bir siyasi görevle, ya bir ulaklık göreviyle ya da savaş münasebetiyle gittikleri coğrafyalara giderler ve içlerindeki merak duygusu onlara bugün bize ulaşan eserleri yazma kuvvetini verir. İşte gittikleri ve gördükleri yerlerde bize bu hikayeleri anlatan büyük seyyahlardan birinin seyahatnamesinde geçen tuhaf bir olay bugünkü konumuz olacak aslında. Meşhur Fransız doğa bilimci Tournefort, Karlofça Antlaşması'ndan sonra Fransız hükümeti tarafından botanik araştırmalar yapmak üzere ve gittiği yerlerden bitkiler toplamak üzere doğuya doğru yola çıkar. Bu seyahatinde Ege adalarını, önce Girit'i, ondan sonra bütün Ege adalarını, ondan sonra İstanbul'u, Karadeniz'i ve Doğu Anadolu ve Kafkasya'yı uzunca bir süre gezer. bin yedi yüzlü yıllarda bu gezisi başlar Tournefort'un ve kendisi bin yedi yüz sekiz yılında da hayata gözlerini yumar. Yani ölümünden sekiz sene önce çıktığı bu büyük seyahatte bize bir seyahatname bırakmış. Hem Ege adalarında, hem İstanbul'da, hem Karadeniz'de, hem Doğu Anadolu'da, hem Kafkasya'da yalnızca ona verilen görev üzere bitkileri anlatmamış, bitkileri toplamamış, aynı zamanda bize gezdiği ve gördüğü yerlerin geleneklerini, adetlerini, ritüellerini ve gördüğü tuhaf hikayeleri de anlatmıştır. Bugün bu videonun konusu olan hortlak hikayesi de Ege adalarından Mykonos'ta, yani Türkçesiyle Mukene'de başından geçen bir hortlak olayı bizim bugünkü videomuzun konusunu oluşturuyor. Tournefort bize bu olayı anlatmadan önce uzun uzun Mykonos'taki ölü gömme adetlerini, Hristiyan usulüne göre nasıl ölü gömüleceğini, gün gün hangi ritüellerin yapılacağını detaylı bir biçimde anlattıktan sonra aynı adada gömüldükten sonra dirildiğine inanılan bir ölü nedeniyle çok farklı ve çok acı bir sahne gördük diyerek hikayesine başlar.
Ölen kişi Tournefort'un anlattığına göre birazcık melankolik, birazcık da kavgacı bir kişiliktir. Başını belaya sokmaktan hiçbir zaman çekinmez. Bu Tournefort için ders alınacak bir olay olarak gözükür. Çünkü kavgacı ve melankolik olmak hem Hristiyan anlayışına göre hem toplumsal yaşamın işleyişine göre zararlı bir durumdur. Bundan dolayı melankolik ve kavgacı olan birinin öldükten sonra nasıl tekrar dirildiğini ve öbür tarafta rahat edemeyip ne gibi cezalar çektiğine dair bir ders vermeye çalışır aslında Tournefort. Kırsal bir yerde öldürüldüğünü düşünür ama kim tarafından ve nasıl öldürüldüğü bilinmez bu kişinin. Köyün şapeline gömüldükten iki gün sonra gece vakti köyde hızlı hızlı dolaştığı, evlere girerek eşyaları devirdiği, lambaları söndürdüğü fakat bu küçük haylazlıklardan ziyade insanlara saldırıp binbir çeşit şeytanlıklar yaparak insanlara zarar verdiği de bir dedikodu olarak bütün adada dolaşmaya başlar. En başta bunlar gülün, gülünüp geçilen şeylerdir. Fakat bu işten saygın kişiler de şikayet etmeye, saygın kişiler de muzdarip olmaya başlayınca durum bir anda ciddileşir. Tournefort ve onun yanındaki kişiler bu olaya pek inanmak istemezler. Fakat bunu adalılara, Mikonoslulara çok da belli etmekten çekinirler. Çünkü Mikonoslular buna tüm kalbiyle inanmakta ve bunun Hristiyanlık içinde yer tuttuğuna tuttuğunu iddia etmekteydiler. Bunun bir sebebi vardı. Bundan yıllar önce Cizvit bir misyoner Peder Richard ortaya attığı iman anlayışından kaynaklanan bazı etkilere dayanarak hortlakların varlığını kanıtladıklarını öne sürmüştü. İşte Adalılar da Peder Richard'ın bu görüşüne dayanarak hortlağın Hristiyanlıkta bir yeri olduğunu vurguladılar ve buna inanmayan insanları kafirlikle suçlayacak kadar da ileri gitmekten geri durmadılar. Peder Richard da Katolikti ve onun söylediklerine inanmak onlar için bir zorunluluktu. Bu adalardaki ilk hortlak vakası da değildi bu. Bundan önce de vakalar olmuştu ve, ve bu vakalar yorumlanmaya muhtaçtı. Bunu yorumlayan kişi, Katolik inanca göre yorumlayan kişi Peder Richard olduğu için bu hortlak inanışı adada geniş bir yer tutmaya başladı. Her neyse konumuza dönelim. Bu ölü için, bu dirilen ölü için ayinler yapılmaya devam edildi. Tam dokuz gün ayin yapıldı. onuncu gün cesedin gömüldüğü şapelde ölünün bedeninde hapis kaldığına inanılan şeytanı kovmak için bir ayin daha yapıldı. Ayinden sonra ölünün mezarı, ölünün bedeni mezardan çıkarıldı ve kalbinin yerinden çıkarılması için çalışmalara başlandı.
Yaşlı ve acemi olan kasap göğüs yerine karnı açarak işe başladı. Karındaki organlar arasında uzun süre kalbi aradıysa da bulamadı. Sonunda biri diyaframı açması gerektiği konusunda bu kasabı uyardı. Kalp yardımcıların hayranlık dolu bakışları arasında yerinden çıkarıldı. Bu arada ceset o kadar pis kokuyordu ki günlükler yakmak zorunda kalındı. Ama günlüklerin dumanı leşin yaydığı kokulara karışınca pis kokuyu daha da arttırdı ve ölünün başındaki zavallı kişilerin zihinleri bulandı. Bunlar Tournefort'un cümleleri ve ölüden çıkan, ölüyü yakmaları sonucu ortaya çıkan pis kokunun insanların zihnini bulandırdığını, belki de halüsinatif etkiler yarattığını iddia ediyor. Tournefort burada artık ölü o, o derece kötü bir vaziyete gelmiş olduğunu söylemeye çalışıyor bir noktada. Gördükleri manzaranın etkisiyle hayaller görmeye başladılar. İşte burada dediğimiz gibi. Cesetten kalın bir duman çıktığını fark ettiklerini söylediler. Biz de bunun günlüğün dumanı olduğunu söylemeye cesaretini gösteremedik. Şapelin içinde ve önündeki meydanda yalnızca hortlak haykırışları duyuluyordu. Dedikodu homurtular halinde sokaklara yayıldı ve bu ad sanki şapelin kubbesini sarsmak için yaratılmıştı. Tournefort bu işi birazcık edebiyatında konuşturarak daha etkili bir biçimde anlatıyor. O an kasabada yaşanan, köyde yaşanan korkunun şapelin duvarını yıkmak için, şapelin kubbelerini sarsmak için bu hortlak isminin yaratıldığını çok edebi bir biçimde bize aktarıyor aslında. Yardımcılarının çoğu bu zavallının kanının kıpkırmızı olduğunu söylüyordu. Kasap bedenin hala sıcak olduğuna yemin ediyordu. Hortlak ve vampir vakalarında gerçekten de cesedin damarları kesildiği zaman içinden hala kan aktığı ve bedenin sıcak olduğu, ölen kişinin vampir ya da hortlak olması meselesinde çok çok önemli bir ipucudur. Bu bir kanıttır. Eğer bu kanıtlar oradaki görevliler tarafından tespit edilirse hortlaklara ve vampirlere uygulanan, onları def etmek için uygulanan yöntemlere derhal başvurulur. Ve Tournefort diyor ki, ölülerin yeniden dünyaya dönmesinin indirdiği ağır darbeyi yiyen ve bu olayla kendilerinden geçen bu zavallı insanlar, eğer biz orada olmasaydık hiç kuşkum yok cesedin kötü kötü koktuğunu da söylemeyeceklerdi. Çünkü ölmemiş, aslında ölmemiş bir bedenin kokmaması gerekir. Fakat bu ceset çok kötü kokulara sahip olduğu için ve Tournefort ve taifesi orada bulundukları için, bu kokuya şahit oldukları için oranın halkı cesedin kötü koktuğunu söylemek zorunda kalmış birazcık. Eğer onlar orada olmasaydı bu anlattığımız ritüeller, bu anlattığımız meseleler Daha kapalı, daha küçük bir kesim tarafından deneyim edinseydi o zaman cesedin kokusundan da bahsetmek pek mümkün olmayacaktı. Çünkü inanç bu yönde. Eğer hortlak olmuş, şeytan tarafından ele geçirilmiş bir beden kokuyorsa o artık hortlak değil demektir. Ama kokmuyorsa, damarlarından kan akıyorsa, hala sıcaksa işte bu onun hortlak olduğunu ortaya çıkarır. Bu dayanılmaz pis kokudan neredeyse ölecektik diyor Tournefort. Artık o kadar fazla kokmuş bir cesede sahibiz. Tüm bu korkular ve tartışmalardan sonra deniz kenarına gidilip ölünün yüreğinin yakılmasına karar verildi. Çünkü ölünün yüreği yakıldığında bu bütün Avrupa'da geçerli olan bir uygulamadır. Hortlak ya da vampir yüreği yakılarak ya da üstüne bir kazık saplanarak defedilir. Bu işleme karşın ölünün yüreği gene rahat durmadı. Eskisinden çok daha fazla gürültü çıkarttı. Gece vakti insanların kapısını çaldığına, kapıları ve hatta taraçaları göçerttiğine, camları kırdığına, giysileri yırttığına, testileri ve şişeleri boşalttığına ilişkin bir ton şikayet birikmeye devam etti. Çok hilekar bir ölüydü diyor Tournefort ve sanıyorum yalnızca konuk kaldığımız konsolosun evini rahat bırakıyordu. Burada bir noktada halkı da iğneliyor oradan. Çünkü bizim başımıza bu hortlak gelmiyor, bize uğramıyor, bizi ziyaret etmiyor. Ne yapıyorsa hep adalılara yapıyor, hep size yapıyor demeye getiriyor. Hatta ve hatta bu olaya en az kuduz kadar tehlikeli bir beyin humması olarak tanımlıyor bu olayı. Birçok ailenin tüm fertleriyle evlerini terk ettikleri, kırık dökük döşekleriyle uzaklara giderek geceyi buralarda geçirdikleri görülüyordu. Evlerini terk etmişler ve kırlara, uzaklara gidip yataklarını da beraber götürüp gecelerini orada geçirdiklerini iddia ediyor. Bu hortlak vakası çok büyük bir toplumsal histeriye dönüşmüş vaziyette aslında. Gece yarısı inlemelerden başka bir şey duyulmuyordu. Bunlardan en çok etkilenenler kırlara çekiliyorlardı. Tüm bu çabalar hortlağın def edilmesine karşı yetersizdi. İlk günkü sıkıntıların aynısı her defasında ortaya çıkmaya başlıyordu. Sabahları ve akşamları toplanılıyor, kafa patlatılıyor, üç gün ve üç gece boyunca ayinler yapılıyor, paza, papazlar oruç tutmak zorunda kalıyor, papazların ellerinde serpmeçle evlerde koşuştuğu, kutsanmış su serpiştirdikleri ve kapıları yıkadıkları görülüyor. Hatta ve hatta hortlağın ağzına bile kutsal su doldurduğu bu günlerde, bu zorlu günlerde yavaş yavaş bir telaş halinde ortaya çıkıyor, görülmeye başlanıyordu.
Bir gün ilk gelenin kaprislerine bağlı olarak günde üç dört kez mezarından çıkarılan cesedin gömüldüğü çukurun üstüne bilmem kaç kılıç saplandıktan sonra tam bazı dualar okunurken rastlantı sonucu Mykonos'ta bulunan bir Arnavut bir hekim hedasıyla buna benzer durumlarda Hristiyan kılıçlarının kullanılmasını çok gülünç bulduğunu söyledi. Yani bir Arnavut gelmiş. Vire deyyuslar ne edersüz? Ol Hristiyan kılıcı, ol Hristiyan teberi, ol oburun hakkundan gelir mi? Bre deyyuslar demiş. Mesele buraya geliyor. Görmüyor musunuz zavallı körler? Bu kılıçların siperi kabzayla birlikte bir halı haç oluşturduğu için şeytanın bedenden çıkıp gitmesini engelliyor. Bundan böyle artık Türk kılıcı kullanınız. Bu kurnaz adamın düşüncesi de hiçbir işe yaramadı. Hortlak daha uysal hale gelmedi ve herkes büyük bir üzüntüye kapıldı. Yani bu Arnavut'un çözüm önerisi büyük bir umutla uygulanmaya çalışılmış fakat hiçbir işe yaramadığı gibi herkesi işe yaramadığı için daha çok üzüntüye ve umutsuzluğa boğmuş. Hangi azize başvurmak gerektiğini kimse bilmiyordu. Birdenbire sanki sözleşmişçesine bütün kentliler bir ağızdan artık beklemeye devam etmenin yanlış olduğunu, hortlağın tamamını yakmak gerektiğini, ancak bundan sonra şeytanın gelip onun içinde yuvalanamayacağını, adayı boşaltmaktansa bu önlemi almanın daha uygun olduğunu haykırmaya başladı. Aslında gerçekten de Siros ya da Tinos'a gitmek için eşyalarını toplamaya başlamış aileler vardı. Artık toplumsal hisleri adayı terk etmeye kadar e, gitmiş. Bunun üzerine hortlak yöneticinin buyruğuyla Kerdelen papazlığı adasına taşındı. Burada ne kadar kuru olursa olsun odunun kendiliğinden çok hızla yanmayacağından korkulduğu için katranlı bir odun yığını hazırlandı. Zavallı cesedin kalıntıları ateşe atıldı ve kısa süre içinde yakıldı. Bu olay bir Ocak bin yedi yüz bir günü gerçekleştirildi. Delos'tan geri dönerken bu ateşi gördük. Buna gerçek bir bayram ateşi denilebilirdi. Çünkü hortlağa yönelik şikayetler bundan böyle artık işitilmez oldu. Sadece şeytanın bu kez artık kıskıvrak yakalandığı söylendi. Ve şeytanı alaya almak için birkaç şarkı bestelendi. İşte arkadaşlar, Tournefort seyahatnamesinde bize aktardığı Mykonos adasındaki hortlak meselesi bu kadardı. Kısa ancak hortlak meselesine dair bize verdiği ipuçları, bize verdiği bilgiler bakımından çok çok önemli bir bölümdü. Umarım bu garip ve hoş bölüm sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, korkuyla kalın, hoşça kalın.